Sevgili dinleyiciler, birlikteliğimizin bu bölümünde Ankara'ya bağlanıyoruz. Karşımızda gazeteci arkadaşımız Sinan var. Sinan, günaydın.
Günaydın Kamil.
Sinan, hem iç hem dış politikada yoğun bir hafta geride bırakmıştık ama galiba yine yoğun bir haftaya hazırlanıyoruz.
Evet.
Bu haftanın ilk iş gününde Ankara'da neler var, neler aktaracaksın?
Kamil, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan güne İstanbul'da başlayacak. İlk programı saat on birde Haliç Kongre Merkezi'nde e, düzenlenecek TÜRGEV'in yirminci kuruluş yıldönümü ve olağan genel kurulu toplantısına katılarak e, başlayacak. Ardından saat on dörtte e, Havaalanı Mahallesi proje alanında yapılacak Esenler Belediyesi kentsel dönüşüm konutları teslim törenine katılacak. Erdoğan bu iki programın ardından Ankara'ya dönecek ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Sayıştay'ın yüz elli dördüncü kuruluş yıl dönümü nedeniyle Sayıştay üyelerine verilecek akşam yemeğine e, katılacak. Yemek bitiminde ise hem Cumhurbaşkanı hem de Başbakan İzmir'e hareket edecek. E, Başbakan demişken ilk toplantısını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yapan yeni Bakanlar Kurulu da dün mecliste güven oylamasında güven oyu aldı. Ardından bugün Başbakan Binali Yıldırım başkanlığında saat dokuzda Çankaya Köşkü'nde toplanacak Bakanlar Kurulu. Başbakan Yıldırım Bakanlar Kurulu toplantısından sonra saat on altıda ise AK Parti Genel Merkezi'nde partisinin Merkez Yürütme Kurulu toplantısına başkanlık edecek. Bugün saat onda Ankara'da önemli bir toplantı daha gerçekleştirilecek. Kamu Denetçiliği Kurumu basın bilgilendirme toplantısı Hilton Oteli'nde yapılacak. Toplantıda e, Ombudsman Nihat Ömeroğlu ve kamu denetçileri basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. E, Kamu Denetçiliği Kurumu iki bin on iki yılında kuruldu ve devletin her türlü eylemlerini, tutum ve davranışlarını insan haklarına dayalı adalet anlayışı içinde <clears throat> hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönlerinden incelemek, araştırmak ve önerilerde bulunmak üzere kuruldu. E, kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı ve Mart iki bin on üçten itibaren de şikayet başvurularını almaya başlamıştı Kamil.
Sinan, şimdi dün gece Şırnak'ın Uludere ilçesi Irak sınırında bir üsteğmenin şehit olduğu saldırı vardı. Bunun ardından P K K'lara yönelik top atışı kaçakçı bir gruba isabet etti. Bir kişi hayatını kaybetti, biri ağır, beş kişi yaralandı. Yani dört buçuk yıl önce de Şırnak'ın Uludere ilçesine bağlı Ortasu, Kürtçe adıyla Roboski köyünde otuz dört köylünün hayatını kaybettiği hava bombardımanının gerçekleştirdiği yerde kaçakçılığa giden bir grubun obüs toplarıyla bombalandığı bildirildi. Sanırım bu mesele de bugün gündemde önemli yer tutacak.
Evet, önemli yer tutacağı benziyor çünkü e, geçen sefer e, dört buçuk yıl önceki e, ölüm olaylarında olduğu gibi bu olaydakiler de H D P Şırnak Milletvekili Ferhat Encü'nün akrabaları. <clears throat> Dün geceden bu yana e, bu konuda yoğun tartışma yaşanıyor. Tabii e, gündemde bugün konuşulacak bir mesele de Hakkari. Şırnak'tan Hakkari'ye geçersek eğer, Yüksekova'da uygulanan sokağa çıkma yasağı kısmi zamanlı olarak devam edecek. Bugünden itibaren yasak sabah altı, akşam sekiz saatleri, Ramazan ayı boyunca da sabah altı, akşam on saatleri arasında uygulanmayacak. Diğer saatler arasında ise sokağa çıkma yasağı kısmi olarak devam edecek. E, Hakkari'ye bağlı Yüksekova'da P K K'ya karşı yürütülen operasyonlar nedeniyle on dört Mart'tan bu yana sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. E, yasağın kısmi olarak e, uygulanacak olmasının ardından Van, Hakkari ve çevre illere göç etmek zorunda kalan Yüksekovalılar da e, geri dönmeye başladı. İlçede geçici olarak hasar tespit müracaat büroları da kuruldu Kamil.
Şimdi gene Ankara'ya dönelim Sinan. Yani M H P'de tartışma bitmiyor. Gene olağanüstü kongre ile ilgili karşılıklı açıklamalar var. Buradaki yeni gelişmeler neler?
Kamil, M H P'de olağanüstü kongre için mahkemeler artık kararını verdi. Ancak şimdi de yeni tartışma olağanüstü kongre çağırma yetkisinin kimde sorusuna kilitlendi. Yetkinin mahkemece atanan çağrı heyetinde olduğunu savunan muhalifler bugün çağrı heyetini saat on dörtte toplayacak. Bu toplantıdan olağanüstü kongre için yeni bir tarih çıkması, tarih kararı çıkması bekleniyor. Şimdi M H P Genel Merkezi kongre için on Temmuz demişti. Çağrı heyeti yeni bir tarih verirse bu kez de kongrenin toplanması için hangi tarih hukuki açıdan doğru olacak tartışması yaşanacak ve önümüzdeki günlerde de sanıyorum bu meseleyi tartışacağız Kamil.
Evet, öyle gözüküyor. Peki şimdi vize muafiyetinde de kritik bir haftaya giriyoruz. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imzalanan geri kabul anlaşmasının Haziran ayı sonunda başlaması bekleniyor. Ancak vize muafiyeti konusundaki sıkıntılar henüz giderilemedi. Avrupa Birliği Komisyonu başta terörle mücadele yasası olmak üzere beş maddede de düzenleme yapılmasını istiyor. Türkiye ise P K K ile mücadelesi nedeniyle geri adım atmıyor.
Kamil, pürüzleri gidermek için teknik heyetler bu hafta bir araya gelecek. Her ne kadar görüşmeler yapılsa da uzmanlar kısa vadede engellerin kaldırılmasını pek mümkün görmüyor. on sekiz Mart'ta yapılan Türkiye-Avrupa Birliği zirvesinde geri kabul anlaşmasının bir Haziran'da tüm hükümleriyle uygulanması ve <clears throat> vize serbestisinin de Haziran sonunda yürürlüğe girmesi e, konusunda mutabakat sağlanmıştı. Önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği Türkiye, Türkiye ilişkilerinin çok daha sıkıntılı geçmesi muhtemel görünüyor.
E, sıkıntı da teknik değil, siyasi olacak galiba Kamil.
Evet, şimdi ben de bir ek yapayım. Cumartesi günü önce Gaziantep Havalimanı'nın ardından da Kilis'e atılan IŞİD roketleri nedeniyle Suriye sınır hattı yine gündemde. Sınır şehri Kilis'e on sekiz Ocak'tan bu yana Suriye'deki IŞİD kontrolü altındaki bölgeden seksen üç roket saldırısı yapıldı. Bunlardan kırkın üzerindeki saldırıda roketler boş araziye, tarlaya, bahçeye, parka, hatta mezarlığa bile düştü. otuz saldırıda çevredeki bina ve araçlar hasar gördü. İlk can kaybı ise on sekiz Ocak'ta yaşanmıştı. Bugüne kadar sekizi Suriyeli, yirmi bir kişi hayatını kaybetti. Sınırdaki gelişmelere ilişkin aktaracaklarım var mı?
Ee, Irak ordusunun e, Suriye'den önce <clears throat> Irak'ı e, bir kısaca anlatalım. Irak ordusunun başlattığı Felluce operasyonu devam ediyor. Ancak günlerdir birkaç kasaba dışında büyük ilerleme <clears throat> sağlanamıyor. E, gazetelere bakıldığında da çelişkili haberler var. Bölgeden de çelişkili haberler geliyor. E, kimi kaynaklar Felluce'nin her bir taraftan sıkıştırıldığını, kimi kaynaklar ise IŞİD'in e, ilerlediği yönünde bilgiler var. Doğrudan Felluce'yi hedefleyen saldırının ne zaman başlayacağı ise henüz bilinmiyor. Felluce başkent Bağdat'ın yaklaşık kırk beş kilometre batısında bulunuyor. Felluce'de hali, hali hazırda elli bin sivilin mahsur kaldığı belirtiliyor. Felluce iki bin on dört yılında çıkan bir isyanla bazı muhalif grupların eline geçmişti. Daha sonra bölgede üstünlüğü ele geçiren IŞİD kentte hakimiyetini kurmuştu. Ee, bir başka büyük Irak kenti Musul'da hala IŞİD'in elinde bulunuyor. Musul yakınlarında da IŞİD'e karşı küçük çaplı da olsa çatışmalar başladığı yönünde haberler geliyor. IŞİD'e karşı gerek Suriye gerekse Irak'ta operasyonlar sürerken örgütle karşı ataklar, örgütten de karşı ataklar geliyor. IŞİD hafta sonu Suriyeli muhaliflerin elindeki Mare kasabasının kontrolünü ele geçirmek için yoğun saldırı başlattı. Halep'in kuzeyindeki Mare, Kilis'in tam karşısında bulunuyor. Türkiye ile Halep arasındaki Azez koridoru üzerinde kalan kasaba hem insani olarak Halep'e yardımların ulaşabilmesi hem de askeri açıdan muhaliflerin bölgede tutunabilmeleri için stratejik e, olarak önemli. E, bölge muhalifler Suriye ordusu ve IŞİD tarafından bölünmüş durumda. E, IŞİD'in önce Azez çevresindeki altı köyü ele geçirdiği ve Mare kasabasına güneyden bağlantıyı kestiği belirtiliyor. Mare'de on beş bin sivilin olduğu tahmin ediliyor. Yani Suriye ordusu Halep kuzeyinde büyük bir operasyona hazırlanırken IŞİD de Azez'e doğru ilerliyor. Birleşmiş Milletler e, Mülteciler Yüksek Komiserliği de Halep'in kuzeyinde yoğunlaşan çatışmalar nedeniyle Azez yakınlarında yüz altmış beş bin kişinin dar bir alanda sıkışıp kaldığını açıkladı Kamil.
Şimdi Sinan, Azez Türkiye için de önemli deniyor da Türkiye için önemi nedir?
Şöyle, Azez ve etrafındaki bölge Türkiye'nin ulusal güvenliği ve Suriye Savaşı'nın gidişatı açısından oldukça önem taşıyor. Çünkü bu bölge Halep'in merkeziyle e, Türkiye arasındaki ana koridoru oluşturuyor. P K K'nın Suriye kolu P Y D, Y P G'nin elinde bulundurduğu Afrin ve Kobani kantonlarını birleştirip Türkiye'nin güney hattında bir kuşak oluşturulmasının e, önündeki en büyük engel olarak da bu koridor ön plana çıkıyor. Türkiye ayrıca Azez'i Cerablus'a kadar uzanan hatta e, IŞİD'e yönelik olası bir operasyon için dayanak noktalarından birisi olarak görüyor. Azez'in Türkiye açısından tarihi önemi de var. Selçuklular ile Haçlılar arasında bin yüz yirmi beş yılında çıkan Azez Muharebesi'nin geçtiği yer aynı zamanda. Kasabada ağırlıklı olarak Sünni Araplar, Kürtler ve Türkmenler yaşıyor. E, Türkmenlerin bulunması da Türkiye açısından e, çok kritik. Halen muhalif güçlerin kontrolündeki Azez, sınırdan yedi sekiz kilometre kadar mesafede Kilis Öncüpınar sınır kapısına doğrudan bağlanan bir hat üzerinde bulunuyor. E, bu hat otuz kilometre kadar sonra ise Halep'e uzanıyor. Türkiye sınırından Halep'e giden bu koridorun Esad karşıtı güçlerin desteklenmesi açısından hayati önemde olduğu ifade ediliyor. Diğer yandan Türkiye hem Kürtlerin hem de IŞİD'in Azez'e ele geçirmesini e, istemiyor yani.
Evet Sinan, şimdi dış politikadaki gelişmeleri aktarıyoruz da bir hafta sonu bir gelişmede Türkiye-Rusya ilişkilerinde karşılıklı açıklamalarla yaşandı. Gerçi e, Hürriyet gazetesinden haberleri aktarırken de bahsettik. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın Türkiye ile ilişkileri düzeltmek istediğini söyledi. Türkiye tarafından henüz somut adımlar atmadığını, Türkiye tarafının henüz somut adımlar atmadığını kaydeden Putin'e göre Türkiye ve Rusya iletişim içinde. Bir açıklamada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'tan geldi. yirmi altı yirmi sekiz Mayıs günlerinde Rusya'nın Tataristan Cumhuriyeti başkenti Kazan'da düzenlenen Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı'nın toplantısına katılan Topbaş'a göre de iki ülke arasındaki ilişkiler ileride düzelecek. Rusya Federasyonu İstanbul Başkonsolosu Podelseyev'in de hafta sonu İstanbul'da katıldığı bir programdaki her kriz için bir çözüm yolu var, bu krizden de çıkacağız ve çözüm bulacağız sözleri, yani iki ülke arasındaki ilişkilerin düzelmeye doğru gittiğinin kanıtları olarak kabul edilebilir.
E, şimdi Rusya sadece bizimle değil, İsrail'le de bugünlerde sıcak temas halinde. E, Rus dış politikasında e, böyle bir e, hareket başladı gibi gözüküyor Kamil. Rusya bin dokuz yüz seksen ikide Lübnan'daki Sultan Yakup Muharebesi'nde Suriye'nin eline geçen İsrail tankını da İsrail'e iade etti.
E, Moskova'da askeri müzede sergilenen tankın iadesi kararı İsrail Başbakanı Netanyahu'nun iki hafta sonra için planlanan Rusya ziyareti öncesine denk gelmesi ise jest olarak algılandı. Şimdi İsrail ordusu on on bir Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Lübnan'daki Sultan Yakup Muharebesi'nde Suriye karşısında sekiz tank ve otuz asker kaybetmişti. İade edilen tankın mürettebatı da Suriye ordusuna esir düşmüştü. İsrail Gizli Servisi Mossad uzun yıllar bu üç esiri kurtarmak için izini sürdü ancak e, bugüne kadar akıbetleri konusunda ilerleme sağlanamadı. Bu üç asker görev kaybı olarak kabul ediliyor. Kamil, bu arada Suriye'de IŞİD'e karşı operasyon haberleri veriyoruz. Ama Suriye Savaşı'na çözüm bulmak için Cenevre'de yürütülen müzakereler de çıkmaza girdi görünüyor. Ee, Suriyeli muhaliflerin oluşturduğu Müzakere Yüksek Komitesi heyetinin baş müzakerecisi Muhammed Alluş dün gece istifa etti. Ee, Müzakere Yüksek Komitesi geçen ayda barış görüşmelerine e, katılımını askıya almıştı. Suriye yönetimiyle muhalifler arasındaki kesilen barış görüşmelerinin aslında bu hafta yapılması bekleniyordu ama görünen o ki görüşmeler iki ya da üç hafta daha başlayamayacak. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura da görüşmeleri başlatmak gibi bir planı olmadığını söyledi Kamil.